Ortaya koymuş olduğu bir tempo var. Şu anda Tanju karşısında onu göremedim. Tanju'nun sağ elinde ciddi bir Orhan Okulu.
Güven Onları İnşaat sahibi
Neler yapıyorsun diyecektim. Ali Gürbüz.
Ünal Güven adına güreş yapıyor Bayram.
Kasnak ve
Toskopan'ın boyu final müsabakasını
paçaya el atmadan bir anda
Ömer Eren Hocam yönetecektir. Arz ederim. Sahibi iş adamı Emin Kurt adına güreş yapıyor.
tekrar izliyoruz.
Denizli Pamukkale.
Aşağı çok iyi indi. Kasnaktan çekti. Çengelle taktığı anda
Kocaeli İzmit Belediye Başkanı
güzel çarptı ve sırt aşağı yendi Orhan Okulu'yu. Ama bu sene bu arada Tanju Gemici de boş durmuyor ve Serhat'ı bir anda aynı az önce Ali Gürbüz'ün yaptığı gibi.
Uzun boylu pehlivanların uzun avantajı
İşte bu arada Serhat Gökmen kas kanadında yakalandı, neler olacak? Bekliyoruz. Paçada Serhat'ı. Tanju ısrar ediyor. Neler olacak? Kay, neler oldu orada? Hakem devam dedi. Nasıl olabilir? Orada aktardı. Tamamen kilitlendi. Burada sonuç nasıl olacak? Serhat Gökmen paçada çok ısrar etti. Kösteklemeye çalışıyor ama az önce Tanju Gemici orada kas kanadından aktardı. Ama hakemler devam dedi. İki tane hakem maçı sağlı sollu kontrol. Tanju Gemici tekrar ısrar etti. Kas kanadından tekrar zorladı ama paçayı bırakmayan Serhat Gökmen sırt aşağı yendi Tanju Gemici'yi. Adeta bir kamikaze dalışıyla intihar etti Tanju Gemici. Serhat Gökmen Ali Gürbüz'ün finaldeki rakibi oldu. Üst üste iki büyük hata yaptı Tanju Gemici.